Arkadaşlar selamünaleyküm. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Diyanet Elif-Ba onuncu ders ile sizlerleyim. Bu dersimizde yine bir önceki dersimizde de gördüğümüz cezim ile alakalı alıştırmalar okuyacağız inşallah. Cezimli harfleri telaffuz ederken dudakların durumu bir önceki harfin harekesine bağlıdır. Şayet bir önceki harf ötreli ise cezimli harfi de telaffuz ederken dudaklar ileride tutulur. Şimdi dersimizin okunuşuna geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. En, lem, kul, hüm, min, in, iz, an, lekum, lehum, entüm. Bu kelimede cezimli nundan sonra ihfa harflerinden bir tanesi geldiği için ihfa dediğimiz tecvid kaidesi oluşmuştur. Dolayısıyla cezimli nun gunneli olarak okunur. Konu ile alakalı detaylı bilgiyi ileride yapmayı planladığım tecvid derslerimizde vereceğim inşallah. Şimdilik benim okuduğum gibi okumaya çalışmanız yeterli olacaktır. Entüm, fehüm, keyfe, yevme, kable. Bu kelimede kalkale harflerinden ba kelimenin ortasında sakin olarak bulunduğu için kalkale dediğimiz tecvid kaidesi oluşur. Ba harfi vurgulu olarak okunur. Kable, ba'de, enzele, ersele, enzera, ehrace, kuntum, nahnu, na'budu, keyduhum, lem yelid ve lem yekun, istekbera, eraeyte. Şimdi baştan başlayarak detaylara girmeden dersimizi bir kez daha tekrar edelim. En, lem, kul, hüm, min, in, iz, an, lekum, lehum, entüm, fehum, keyfe, yevme, kable, ba'de, enzele, ersele, enzera, ehrace, kuntum, nahnu, na'budu, keyduhum, Lem yelid ve lem yekun istekbera eraeyte. Evet arkadaşlar, an itibariyle onuncu dersimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Derslerin devamını takip edebilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.